Çalışıyorum ben kendim belediyede çalışıyorum ben ya.
Ne bağırıyor bu?
Ararsın onu aldırırsın.
Nasıl ararsın aldırırsın ya?
Kardeşim bunu aldır buradan.
Adamlar gece gündüz çalışıyor uykusuz ya. Sen nasıl aldırtırsın ya? Ben zaten işten geldim, belediyede çalışıyorum ya. Senin yaptığın iş mi lan bu?
Ben şimdi ona ne diyeyim ki operatör oraya koydu ben.
Lan ben belediyede çalışıyorum zaten kendim ya.
Ya kardeşim buraya niye getiriyorsun onu? Oraya koy.
Lan sen ben belediyede çalışıyorum kendim. Bunu adamlar alır mı?
Bak kardeşim bağırıyorsun da.
Adamlar görevde çalışıyor zaten ya.
Bak bağırıyorsun da bak az dinle beni.
Beni dinleme, yaptığın iş değil senin ya.
Bak bir şey diyeceğim, az dinle beni.
Bunu senin buraya dayandığın yaptığın iş değil.
Ama az dinle.
Lan dinleme sen bana.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun ya?
Oksijen var bak. Oksijenler var.
Lan zaten buraya bunu
Eğer bu
Oksijen
koymak
oksijenler bu gece
varsa o
var ya.
değişmezse.
oksijeni de kaldıracağım oradan, haberin olsun ha.
Lan yaptığın hata var senin buraya buna. Bu uçtun mu?
İzin verdik oraya size.
İzin verdi, kim verdi sana izin?
İyilik yaptık sözüm ona.
Kardeşim bak bu oksijenler bu gece değişmezse sabah 20 tane ölü olur burada.
He? Lan öyle olur da bunu buraya dayandırmaksa hakkın yok senin ya.
Ararız onda kaldırtırız. Sen niye bağırıyorsun yani?
Ya ben gece zaten işten geldim.
Ya birader.
Belediyede çalışıyorum ben ya.
Arkadaşım. Sen bunu aldırıyor musun? Onu söyle.
Aldırtmayacak ben çünkü biliyorum ben. Belediye bunu zaten gece gündüz çalışıyor yoğun. Ben de belediyede işten geliyorum ya. İşte çalışıyorum ben.
Niye alalım şimdi?
Ben belediyede geliyorum.
Sen bunu niye buraya yıktırıyorsun?
Bunu buraya çalıştıracak.
Onu söyle bakayım bir.
Niye dayandırıyorsun buna palozu adamın dükkanında ya?
Ben ona yol göstermedim. O gitti oraya dayandı şimdi. Ne diyeyim operatöre?
La kardeşim bunu adam nasıl kaldıracak?
Ya ama sen söylüyorsun burada ya.
Bunu adam nasıl kaldıracak onu söyle bana. Nasıl kaldıracak dükkanını?
Gelecek kamyonla kepçeyle kaldıracak.
Ne zaman kaldıracak belediye?
Arayacağız kardeşim, tamam mı?
Lan bir ay kalkmaz buradan bu ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Tamam ben arayacağım kardeşim. Ben kaldırmazsa kaldırıp söylüyorum.
Ne bağırıyorsun? Ben belediyeciyim kardeşim. Bunu alır kaldır.
Tamam belediye gelecek sabah alacak buraya kaldırmazsa.
Ya almaz kardeşim belediye bunu buradan ya. Almaz ya. Ya kardeşim bunu bu belediye almaz. Oradan değil bu.
Yaptığınız doğru değil.
Ya kardeşim belediye bunu buradan almaz. Kalsın buradan.